İsevi Müslümanlık ya da ılımlı İslam.
Hristiyan Yahudi uygarlığı emperyal emellerini asırlar boyunca misyonerler ve misyonerlik faaliyetleri üzerinden yapa gelmiştir. Gidilen yerlerin işgal ve istilaya açılan öncü rolü misyonerlerin kanatlarında gerçekleştirilmiş, daha doğrusu misyonerlik örtüsü altında askeri, hukuki, siyasi ve dini katliamlarla medeniyetler yok edilerek Batı'nın önü açılmıştır. İşte İnka, Maya, Aztek medeniyetleri, işte neredeyse soyu kurutulan Kızılderililer ve işte siyah Afrika. Misyonerlik faaliyetleri gerçekten de Batı ordularının önündeki engelleri temizleme vazifesini fazlasıyla yapmış, ancak bu coğrafyayı, yani Türk coğrafyasını Hristiyanlaştıramamıştır. Tarih boyunca Orta Doğu ve Anadolu'ya yapılan Haçlı saldırganlığı, Haçlı'ya karşı verilen cephe savaşında öncülüğün Türkler tarafından üstlenilmiş olması, Hristiyanlığın tahrif edilmiş dini yapısının her sade Müslüman tarafından görülecek çıplaklıkta bulunması, buna İslam'ın ekmel ve son din olma vasfını da eklediğimizde engel oluşturmuştur. Hristiyan dünyası bu gerçeklerden de yola çıkarak Anadolu coğrafyasının ele geçirilmesi için formül arayışına girmiş ve çözümü şu şekilde bulmuştur. İslam'ın köklerinden koparılması, İslami en temel kavramların önce kendi özünden saptırılması, sonra da Hristiyan altyapıyla doldurulması sağlanacak. Yani İslam'ı yenmenin yolu inkültürasyon. İslam'ın Hristiyani kavramlarla bozulması, Hristiyan ilahiyatıyla konuşmak gerekirse İsevi Müslümanlık olarak bulunmuştur. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz.
İslam dünyası kendisini Müslüman olarak tanımlar. Müslüman olduğunu zannederken Ali'nin külahı Veli'ye giydirilecek ve ben Müslümanım diyenler Hristiyan limanına bağlanacaktır.
Bu büyük bozgunculuğun en kritik noktası İslam'ın esası olan kelime-i tevhide saldırıdır ve kelime-i tevhide saldırı için üretilen kirli kurumun adı da dinler arası diyalogtur.
Nurlu Hristiyanlar.
Dinler arası diyaloğun dünyadaki sahibi Vatikan, Türkiye'deki limanı, yani bu işi üstlenen dinler arası diyalog kavramını Türkiye'nin gündemine oturtan, kurumsallaştıran, kendi ismiyle özdeş hale getiren adresi ise Fethullah Gülen'dir. Bu anlamda Fethullah Gülen demek, Batı'nın misyonerlik faaliyetleriyle gerçekleştiremediğini dinler arası diyalog üzerinden hayata geçirmek, İslam'ın temel rükunlarının içini boşaltarak onun yerine Hristiyanlığın bakış açısını ve mantığını oturtarak icra etmek demektir.
Hahamlar, papazlar ve İslam maneviyatına kim düşmansa bu türden insan ve kurumlarla verilen ortak fotoğraflar, iftar yemekleri, o yemeklerde papazlara okutulan iftar duaları, hoşgörü ödülleri hep bu amaca yönelik. Deyim yerindeyse halkla ilişkiler, P R çalışmasıdır. Fethullah Gülen'in papasız, hahamsız bir tek fotoğrafını bulmak hiç değilse bu dönem için imkansız gibi bir şeydir. Hatta o kadar ki Fethullah Gülen'in kitaplarını açın, internet sitesine girin, göreceğiniz fotoğrafların ya da verilen demeçlerin yüzde sekseni hahamlı, papazlı görüntüler ya da açıklamalardır. Bu sevgi o kadar sahicidir ki Patrik Bartolomeos memnuniyetini açık seçik ifade etmiştir. İşte Patrik'in Fethullah Gülen'i ne kadar çok sevdiğini, ondan razı olduğunu açıkladığı sözleri.
Şunu söylemek istiyorum. Sayın hocamızla birbirimizi çok seviyoruz. Ve
Patrik'in sevgisi elbette tek taraflı değil. Şu içten gülümseme bunu ispat etmiyor mu? Dahası Fethullah Gülen karşılıklı sevginin sırf duygu planında kalmamasını, bunun icraata dökülmesini istiyor. İşte Gülen'in Patrik'e cevabı. Cevaptaki Patrik'e yönelik kullanılan ifadelere dikkat.
Nazari şeyleri söylemek, anlatmak kolay da bunlar pratikle desteklenirse gerçekleşir ve istikbal vaat eder. Patrik Hazretleri bu civan mertliği, bu centilmenliği yaptılar. Kendilerine huzurunuzda saygılarımı arz ederim.
İşte diyalogçu Fethullah Efendi ve kin kapısını kapalı tutan Patrik Hazretlerinin birbirlerine duydukları sevgi ve aşk cümleleri bunlar. Biz onları birbirlerine havale ederek devam edelim. Gülen'le hafızalara çakılan resim, Papa ya da Patrik Bartolomeos'la aynı karede buluşulan, dolayısıyla ve bu yolla geniş Müslüman kitlelerde meşruiyet zeminine oturtulmaya çalışılan Hristiyanlık ve Yahudiliktir. Yani hedef, İbrahimi dinler kavramında mündemiç olduğu iddiasıyla Hristiyanlığın ve Yahudiliğin önünü açmaktır. Bu bilinçli süreç sonunda Hristiyanlık ve Yahudilik toplumda ama öncelikli hedef olarak Gülen'in cemaati üzerinde yıllardır uygulanan başka psikolojik atraksiyonların da katkılarıyla sözüm ona hak bir çerçeveye oturtulmuştur. Geldiğimiz acı noktaya bir bakınız ki bugün Fethullah Gülen'in bir tek şakirdine papazlar, hahamlar dini ölçüler içinde kötüdür. Bu insanlar Hristiyan veya Yahudi olarak cennete giremez dedirtemezsiniz.
Onlara göre Allah'ın rahmeti geniştir ve Hristiyan da Yahudi de cennete girecektir. Yani Aristo mantığıyla teslim alınmış, haşa Allah'tan da merhametli bir mantık bu. Edison elektriği üreterek insanlığa en büyük hizmeti yapmıştır. Dolayısıyla Edison cennete giremeyecek midir yani tartışmalarıyla alıştıra alıştıra yürütülen strateji bugün yerini haham papaz sevdasına bırakmıştır. Fethullah Gülen ve teşkilatı bu inanılmaz Kur'an ve ölçü dışı noktaya ve bu limanda yaşanan ihanete aklın, hafızanın alamayacağı bir din tahrifatıyla oturmuşlardır. Mesela Fethullah Gülen'in sağ kolu ve Zaman Gazetesi'nin yazarı Ahmet Şahin'e göre ehli kitapla Amentü'de ittifakımız vardır.
Ahmet Şahin, Amentü'de ittifakımız var.
Evet, yanlış duymadınız. Fethullah Gülen şakirdi Ahmet Şahin'e göre ehli kitapla, yani Hristiyan ve Yahudilerle aynı itikada, aynı imana sahibiz. Bunu söyleyenlerin bir zamanlar belli markalardaki yağları domuz karışmış olabilir gerekçesiyle tartışmaya açtıklarını hatırlatarak bugünlere nasıl bir psikolojik savaş yöntemiyle hazırlandıklarının altını çizelim ve Ahmet Şahin'in on yedi Nisan iki bin tarihli Zaman Gazetesi'ndeki yazısını behemehal dikkatlerinize sunalım.
Zaten iyice bakıldığında görülecektir ki ehli kitapla temel noktalarda birlikteyiz. Daha meşhur ifadesiyle Hristiyan ve Yahudilerle Amentü'de ittifakımız vardır. Garip olan şudur ki, ittifak ettiğimiz Amentü'yü öne geçirmeyip de ihtilaf ettiğimiz teferruatı ileri sürüp mutlak küfre karşı dayanışmamıza engel olarak görüyoruz. Halbuki temelde ittifak varken teferruattaki ihtilaflara takılıp kalmak makul değil.
Evet, Fethullah Gülen'in sağ kolu Ahmet Şahin'in dediği şey bu. Yahudi ve Hristiyanlarla amentü birlikteliğimiz var. Ve biz onlarla mutlak küfre karşı aynı cephede yer alalım. Ahmet Şahin'in bu ipe sapa gelmez akaid dostluğunu değerlendireceğiz. Aynı cephede yer almayı, mutlak küfrü az sonra İslami kaynaklardan cevaplandıracağız. O zaman göreceksiniz ki ortada işlenmiş katliam çapında cinayetler var. Ama şimdilik şu noktaların altını sorularla çizelim. Tevhid esasına dayanan İslam'la teslis esasına dayanan Hristiyanlık nasıl oluyor da aynı oluyorlar? on dört asırlık bir doğru ile Yahudilik ve Hristiyanlık küfür olmaktan çıkarılarak nasıl bu kadar kolaylıkla aklanıp paklanabiliyor? Şahin hangi ortak amentüden bahsediyor?
Bin yıllık ölürsek şehit, kalırsak gazi inancıyla yapılan haç, hilal savaşları, haçlı seferleri, Hazreti Peygamber'in hayatı, Kur'an, sahabe, şehadet, İstanbul'un fethi. Bunlar bir kalemde nasıl silinecek? Bunlar için nasıl teferruattır diyeceğiz? Bunun hokus pokusu acaba nedir? Bu karşılığı içinde yazılı sorulara bin dört yüz yıllık İslam medeniyetinin akaidiyle cevaplar vereceğiz ama Şahin'in bu konuda yalnız olmadığının altını çizdikten sonra. Fethullah Gülen şakirdi Ahmet Şahin'in ortaklık ettiği itikadın temelleri kendi üstadına kadar uzanıyor. Yani Şahin'in altyapısını oluşturan ve onu cesaretlendiren şey aslında dinler arası diyalogtan da önce aldığı eğitim ve kültürdür. Emirdağ Lahikası sayfa iki yüz altıda bakınız neler söyleniyor neler.
Ehli iman Hristiyanın ruhanileriyle ittifak etmek ve medarı ihtilaf meseleleri nazara almamak, niza etmemek gerektir. Çünkü küfrü mutlak hücum ediyor.
Şu düsturda yine Ulu Hakan Abdülhamit hakkında yaşasın zalimler için cehennem diyecek kadar cinnet geçiren ve ölçüsünü yitirmiş aynı adresten geliyor. Lem'alar sayfa yüz elli bir.
Ahir zamanda İsevilerin dindarları, ehli Kur'an'la ittifak edip müşterek düşmanları olan Zendeka'ya karşı dayanacakları gibi, şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil, yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi medarı ihtilaf noktaları, muvakkaten medarı münakaşa ve niza etmeyerek düşmanları olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar.
Dağdağlı bir üslupla kaleme alınan bu iki yazıda ne deniliyor? Gelin isterseniz önce onu Türkçeleştirelim.
bir. Hristiyanlarla samimiyetle ittifak edelim. Onlarla teferruata taluk eden farklılıkları öne çıkarmayalım. iki. Bu ittifakın sebebi ateizme karşı mücadeledir.
Ahmet Şahin'i olduğu gibi onun fikir babasını da cevaplandıracağız. Bu ittifakı ve ittifakın gerekçesi olarak temellendirilen ateizme karşı mücadele yalanının şifrelerini çözeceğiz. Ama Fethullah Gülen'le halkayı tamamladıktan sonra. Şahin'in ve üstadının samimiyetle birlikte olmaya çağırdığı Amentü'de birliktelik için Fethullah Gülen acaba ne düşünüyor? Gelin şimdi de gazeteci Ertuğrul Özkök'ün dört dokuz iki bin tarihli yazısındaki başlıkla isimlendirmek gerekirse Müslüman rahibin konuya ilişkin açıklamalarına bakalım.
Fethullah Gülen, İtikatta da ahlakta da birlikteyiz.
w w w nokta m nokta f gulen nokta org isimli internet sitesinde de yayınlanan yazısında Fethullah Gülen, Avusturya Melekler Hareketi liderine hitaben bakınız neler söylüyor.
İslam'da ve Katolik Hristiyanlıkta esas olan inanç hükümlerinden başka her iki dindeki ahlaki esaslarda denilebilir ki aynı. Teferruat olan tali meseleleri bir tarafa bırakalım.
Muhtemelen bu kritik ifadeyi duyuncaya kadar Fethullah Gülen'in sadece başörtüsüne furuattandır dediğini sanıyordunuz. Yanıldınız işte. Fethullah Gülen'e göre İslam'la Hristiyanlık arasında ne itikadi ne de ahlaki ölçüler açısından hiçbir fark yoktur. Fark teferruattadır. Şimdi gelin Ahmet Şahin'i, Fethullah Gülen'i ve hocalarını, yani aynı şeyi söyleyen, aynı kaynaktan beslenen, aynı yolun yolcularını bir arada değerlendirelim. Öncelikle bu büyük çarpıtma karşısında diyoruz ki, uyanın! Bunlar Allah'a şirk koşan, oğulluk isnat eden Yahudi ve Hristiyanlarla İslam arasındaki farkın teferruatta olduğunu, amentüde bir olduğumuzu iddia ediyorlar. Oysa Cenab-ı Hak, Fethullah Gülen'in, Ahmet Şahin'in ve onların fikir babalarının amentüde müttefikiz, itikatta, ahlakta birlikteyiz dediği Hristiyan ve Yahudiler için bakınız açık açık ne buyuruyor? Maide Suresi ayet beş.
Şüphesiz ki Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler andolsun ki kafir olmuşlardır.
İşte Cenab-ı Hak Gülen şakirtlerinin bir ve beraberiz dediği, öyle tasvir ettiği insanları böyle nitelendiriyor. Devam edelim. Yine Maide Suresi ve ayet yetmiş iki yetmiş üç.
Halbuki Mesih, ey İsrailoğulları, Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Biliniz ki kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar. Artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcılar da yoktur demişti.
Görüyorsunuz Kur'an büyük iftirayı ve yalanı nasıl tuzla buz ediyor. Bu kez Tevbe Suresi otuz birinci ayetle bozguncuların tahrifatını açık edelim.
Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler. Halbuki onlara ancak tek Allah'a kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka tanrı yoktur.
O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır.
Ve Tevbe suresinin otuzuncu ayeti. Bakınız, Allahu Teala Hristiyanlarla aramızdaki fark teferruattadır. Amentü ittifakımız var diyenleri hangi sıfatla anıyor?
Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir. Sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar.
İşte muhteşem bir Kur'an tasviri. Allah onları kahretsin. Onlar insanları haktan batıla döndürüyorlar. Son olarak sözü Ali İmran suresi yüzüncü ve Nisa suresi kırk beşinci ayetlere bırakalım.
Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilenlerden bir gruba uyarsanız, imanınızdan sonra sizi yeniden inkarcılığa sevk ederler. Allah düşmanlarınızı sizden daha iyi bilir. Gerçek bir dost olarak Allah yeter. Bir yardımcı olarak da Allah yeter.
Bu açık ölçüler altında Hristiyan ve Yahudilerle aramızdaki farkı sıfırlayan Fethullah Gülen ve taifesinin oturduğu limanın adını Kur'an tarif etmiş oldu. Gelin şimdi de bu insanların mutlak küfre karşı amentü ittifakı edelim dedikleri saptırmanın gerçek yüzünü ortaya koyalım. Bakalım mutlak küfür neymiş, ne değilmiş.